The referee was top. I don't know if it was a penalty for us, handball or no. I don't even want to. I don't even want to watch it.
Maçın çok büyük ve iyi bir maç olmasının sorumlusu hakemdi. İyi bir maçtı. İki taraf adına da iyi bir mücadele vardı sahada. Bir takım beraberlik istiyordu, diğer takım kazanmak istiyordu ama futbol bu, bunun normal olduğunu düşünüyorum. Bu iyi maçın sorumlusu da hakemdi. Daha 20. saniyede ilk yapmaya çalıştıkları şey 18 yaşında bir oyuncuya sarı kart aldırmaya çalışmaktı. Amaçları buydu. O 18 yaşındaki genç oyuncunun sarı kart almasıydı. Bu tarz yeraltı stratejisi diyebileceğimiz konularda çok güçlüler. Eğer Türk bir hakem olsaydı bugün Yusuf ilk dakikada sarı kart görürdü ve benim de onu oyundan çıkarmam gerekirdi genç bir oyuncu olduğu için. Ama hakem çok üst düzey bir performans sergiledi. Bir tane lehimize penaltı olabilecek bir pozisyon var. Penaltı mı değil mi, el mi değil mi bunları bilmiyorum ama izlemek bile istemiyorum. Çünkü hakemin performansı bence çok üst seviyeydi. Aynı zamanda çok çekişmeli bir maç olduğunu düşünüyorum. Evet, belki futbol güzelliği anlamında çok güzel bir maç değildi ama çok çekişmeli bir maç oldu. Evlerinden bu maçı izleyenler, hatta sadece Türkiye'de değil yurt dışında da bu maçı izleyenler çok güzel, çok büyük bir maç izlediler.
One more. Two more.
Bunun ana sorumlusu da maçın hakemiydi. Maçtan sonra hakem odasına gittim. Tabii ki dördüncü hakem, Türk hakem de oradaydı. Birinci hakeme, yabancı hakeme buraya geldiğiniz için, böyle büyük bir maçı yönettiğiniz için teşekkür ederim dedim. Sonrasında dördüncü hakeme döndüm. Eğer siz olsaydınız bu maç bir felaket olurdu dedim. Ama siz derken tabii ki kendisini kastetmiyorum. Genel yatkınlıktan bahsediyorum. Çok büyük, iyi bir maç oldu. Önemli olan da bu, büyük derken duygu anlamında, sahadaki çekişme anlamında, pozitif mücadele anlamında çok çok iyiydi.